Eee, ben çok güzel bir proje. Ya ilk duyduğum andan itibaren çok seviyorum fikri. Bence çok çok güzel bir proje. Yönetmenin çok uzun zaman üstünde çalıştığı bir proje. Eee, şahane bir ekip. Her biri ayrı ayrı çok sevdiğim oyuncular. Ben çok sıra dışı bir şey izleyeceğimize inanıyorum. Eee, zaten çok az kaldı. Birazdan hep beraber izleyeceğiz.
Siz peki nasıl bakıyorsunuz müzikallere? Aranız nasıl?
Eee, ben çok severim müzikalleri. Eee, ben yani şarkıcı da, yani şarkı söyleyebilmesi bana çok büyüleyici geliyor.
Anladım.
Eee, müzisyenler oyuncuları, oyuncular müzisyenlerin yaptıklarını daha zor buluyorlar. Eee, bu her zaman böyle. Eee, evde biz de bazen bunu konuşuyoruz. Sizin yaptığınız daha zor, evdeki daha zor diye. Bana çok büyüleyici geliyor müzik. Hayatı böyle bir yanıyla tamamlıyor. Eee, dolayısıyla ben çok seviyorum oyunculukla şarkının birleştiği, şarkıcının birleştiği performansları.
Siz, sizin sesiniz nasıldır peki? Evde beraber söyler misiniz Harun Bey'le?
Böyle bir sohbete gir. <laughs> Ne sizin için ne benim için.
Söyler misiniz evde Harun Bey'le beraber ya da böyle bir proje düşünül, düşünülüyor mu?
Bak işte arkadan tatlı tatlı sorular geliyor değil mi? Sufle geliyor arkadan. Ne sordunuz?
Harun Bey size şarkı yazdı mı?
İnşallah hiç yazmaz.
Neden?
İnşallah hiç yazmak zorunda kalmaz.
Peki neden?
Evet.
Yazmasını istemez miydiniz? Veya yazsa hangilerini, ne yazmasını isterdiniz?
Ama ben hiç on bir yılımda hiç böyle sorular sormadınız. Şimdi köşeye sıkıştırdınız. Ee, müzikale geri dönecek olursak heyecanlıyım, mutluyum. <laughs>
Tamam, daha fazla sıkıştırmayalım o zaman.
Tamam, kızardım.
Çok teşekkür ederim.
Melisa yeni yeni diziden bahsetsen biraz, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Her, her korsan taksi oynuyor, taksiciyi oynuyorsun.
Ben evet ya biz aynen. Ee, yukarıda demin bütün ekip beraberdik. Valla çok heyecanlıyız.
Kayalım biraz sola doğru.
Ee, çok güzel bir proje oldu.
Nereye kayacağım?
Benim böyle uzun zamandır yapmak istediğim, e, oynamak istediğim bir karakterdi.
Tolga var, Tolga.
En sonunda kısmet oldu böyle e, şahane bir ekiple bir araya geldik.
Ertan Saban'la.
Ertan, Türkan Derya çekti. Yani hakikaten çok çok güzel bir ekiple B K M ile birlikte yayına yaptık. Ee, heyecanla bekliyorum.
Korsan taksici olmak nasıl bir duygu <laughs> olmuş?
Ben araba kullanmayı bu işte biliyorum.
Gerçekten mi?
Ehliyeti iki bin beş yılında alıp, e, araba kullanmayı neredeyse yirmi yıl sonra. E, ama çok tatlı bir, e, kadın şoförden ders aldım. Rallici bir, e, hocam vardı. E, ileri sürüş teknikleriyle beni filme hazırladı. Çok sevdim araba kullanmayı da. E, vallahi artık bilmiyorum o şey, kamyon çıkartmaları <laughs> oraya doğru gidiyor.
Hiç korsan taksi kullanmış mıydınız?
<laughs> Ay hiç kullanmadım. Ama e, iş için e, şimdi böyle bir deneyimimiz oldu.
Bir de Chaplin Dörtlüsü var. İlk kez, ilk kez Harun'la beraber yapım, yapım e, neyi oldu?
Bir de Chaplin dörtlüsü var. Aynen. Bir, e, yine e, B K M'nin yapımcılığında, e, yapımında bir iş. E, ama biz de kreatif yapımcı olarak dahil olduk. E, Tufan Taştan çekti, e, Barış Bıçakçı ile birlikte yaptılar ve çok çok güzel e, bir ekip kurdu.
Kadro yıkılıyor.
Evet, kadro çok güzeldi. Böyle üst üste e, tatlı işler e, yaptık. Onların seyirciyle buluşmasını artık dört gözle bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Seni gördüğüme gayet mutlu.
Ben de.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.